Dönüş yolundan merhabalar. Evet, dün akşam kampta kalmadık. Viyana'yı dolaştık. Bir baktık yani artık böyle nem ayyuka çıktı. Yatamıyoruz. Dedim yürü kalk. En azından böyle gece yol almış oluruz. Biraz da efil efil camları açarız, gideriz. Ya inanılmaz bir sıcaktı. Dışarıda oturamıyoruz. Sinekler burnumuza giriyor. Öyle bir sinek vardı. Anlayacağınız kötüydü hava. O yüzden attık kendimizi yollara. Biraz kullandım. İşte gece on iki gibi yatıyorum genelde. Sonra dört beş gibi uyanıyorum. Devam ediyorum bir süre. Vera'nın kahvaltısına kadar. O da sekizi buluyor. Ya bu şekilde yol alıyoruz. Ee, daha az yorucu oluyor. Ben de uyumuş oluyorum. Sistemimiz şu. Bir gün yol yapıyoruz, bir gün geziyoruz. Bir gün yol yapıyoruz, bir gün geziyoruz. Yorucu ama tatlı bir yorgunluk, emin olun. E, dönüşte tabii vaktimiz de biraz daraldı. İş güç var İstanbul'da. O yüzden ne yapıyoruz? Böyle hızlı hızlı geçiyoruz. Biraz önce Romanya'ya girdik. Tamışvar tarafından devam edeceğim. Oradan aşağıya ineceğim. E, muhtemelen e, akşam Bulgaristan'a girmiş olurum diye düşünüyorum. Bakın. Sonra da ben yine muhtemelen Yunanistan'dan çıkacağım. Vera'yı bir denize sokmadan İstanbul'a dönmeyelim diyoruz. Bakalım becerebilecek miyiz? Bayağı dokuz bininci kilometreye yaklaştık. Mercedes Parça Marketi nokta com'un sayesinde sorunsuz bir yolculuk geçirdik. Bakalım devam ediyoruz. Tekrar tekrar kendilerine teşekkür ediyorum destekleri için. Bulgaristan'a girerken Romanya'dan polis dedi ki karavan izniniz var mı dedi. Sonra nerenin vatandaşısınız? Türk dedik. Anlamadık. Karavan izni ne demek? Allah Allah. Yeni yeni şeyler ya. Can sıkıcı. Gerçekten can sıkıcı ya.
Pasaportu. Dur kızım.
Aldı bakalım evrakları.
O büyüklerin bir tane. Bu senin değil. Tamam.
Thank you.
Hoppa, çok şükür.
Geçtik. Sorunsuz bir şekilde geçtik.
Şimdilik şuraları geçelim de.
<laughs>
Çok stres oluyorum ben artık ya. Hakikaten.
Thank you.
Evet.
altı Euro'da köprü geçişi. Tuna'dan geçeceğiz.
Bir de bu ne?
Bu ne? Burası niye böyle kalabalık?
Alexandropoli'ye hoş geldiniz. Bayağı ilk defa tenteli, gölgede bir parsel. Oo, değişik. O zaman kurulma vakti geldi çattı. Tatlış market sandalyelerimizi de koyduk. Ya Esra, şu bisikleti indiriyorum, Allah aşkına bir tur at ya. Ya yeminle dekor gibi oldu orada ya. Oo, deniz vakti gelmiş.
Al, al taşı.
Hı? Vera?
Hadi.
Denize mi babacığım?
Gel. Düşüyor yalnız şey.
O zaman mama time. Bu arada bu kampın da restoranı var, süpermarketi var. Baya baya özellikli bir kamp. İstanbul'da da dört saat. Çok yakın. Tavsiye ederim. Bu turdaki rota tutarsızlığımız <laughs> gerçekten takdire şayan. Hani Viyana ile Alexandropoli'yi aynı potada nasıl erittik, nasıl buraya geldik hiç çözebilmiş değilim. Acaba Esra ne diyecek bu duruma? Arkadan geliyor.
Vallahi ben kendime en son <laughs> Viyana'da hatırlıyorum. Viyana'dan buraya nasıl geldik hiçbir fikrim yok. Hakikaten. Ya şu aradaki bin beş yüz kilometreyi ne ara geldik? Gerçi şöyle oldu.
Fosur fosur uyudunuz.
<laughs> Vallahi bir şey söyleyeceğim. Hakikaten çok iyiymiş yani.
Spider-Man, örümcek seversin sen. <laughs> Alexandropoli'nin en önemli simgesi bu. Zaten üç beş simgesi vardır. En önemlisi de bu yavrum, deniz feneri. Vera, sevdin mi babacığım? Nerede su? Belediye. Al sana belediye. <laughs> Seversin sen kamu dairelerini. <laughs> Nerede bayraklı kapı görse belediye diyor hemen ya. Sence burası ne diyorum Esra? Belediye. Takmış belediye de işi var herhalde. Uyur mu? Ha? Baş başa yemek yalan oldu galiba. <laughs> Yavrum biz oturamayacağız, bu uyumayacak. Sen şuradan sağdan kırk dört kilometre devam et.
Türkiye.
<laughs>
<laughs> Yavaş yavaş.
Ha, yavaş yavaş olur mu?
Sağdan sağdan olur ben.
Sağdan kırk dört kilometre. Ben buraya oturmak istiyorum eğer uyursa. Sen de mi keke? Vay, çok iyi mekan. Çok iyi mekan. Adı da güzel. Tavernanın ismine bak. Tamam. Tavernalar meşhur tabii Dedeağaç'ta. En çok da bunlar için geliniyor. Evet dostlar, Alexandroupoli çok güzel bir yer. Nasıl güzel bir yer? Hani böyle e, hafta sonu kaçmalık, denize girmelik. Çok güzel beachler var mesela. Onun dışında gece hayatı şöyle güzel, öyle e, nasıl diyeyim, müthiş kulüpler değil de oturup keyif yapmalık bir gece hayatı var Alexandroupoli'nin. Çok güzel mekanlar var. Sokaklar güzel, muhabbet kesin güzeldir. Herkesin yüzü gülüyor çünkü. Türkiye'den herkese merhabalar, selamlar.
Geldik.
Geldik Alexandroupoli'de. Muhteşem akşam yemeğini yemedik. <laughs>
Üç buçuk saat dolaştık.
Üç buçuk saat gezdik.
Tam üç buçuk saat.
Veruşumuz uyumayı tercih etmedi. O da bir birey be. Yani uyumak istemedi.
Ama çok cafcaflıydı etraf gerçekten ve yani her şey çok dikkatini çekti. O da haklı. Yani görmek istedi. Ne yapalım?
Ne yaptık? Biz de kampa gidip uyuduk.
<laughs> Paşa paşa.
Sabah hemen kahvaltıdan sonra yola çıktık. Muhteşem bir tur oldu bizim için.
Çok acayip bir deneyim oldu gerçekten. Yapar mıyız, yapalım mı, yapmayalım mı? Hop. Geçti bitti.
Valla geldik bile. Bir ay öyle hızlı geçti ki.
Gerçekten çok acayip. İyi ki yaptık be.
İyi ki yaptık.
Evet.
Gerçekten acayip mutluyuz. Ee, tüm destekçilerimize teşekkür ediyoruz gerçekten. Spasa Karavan çok teşekkürler. Sabri abi e, valla çok e, sürekli seni andık yollarda.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz desteğin için, güzel desteğin için. İnşallah başka işbirliklerine diyorum. Göreme muhallebicisi. Valla nasıl diyeyim? Hani yediğimiz her şeyde seni andık. Teşekkür ederiz katkın, desteğin için.
Yarın kahvaltıya geliyoruz.
Yarın kahvaltıya geliyoruz, bilgin olsun.
Evet.
Menemenimizi yapın.
Şimdiden <laughs> sipariş verdi.
Şimdiden malzemeleri hazırlayın.
<laughs>
<laughs> Güzel domatesler seçilsin.
Hmm.
Çok teşekkürler İlhan, Görheme muhallebicisi. Görheme.
Gör hemen. <laughs> Ay, gidince yurt dışında biraz değişiyor bir havası.
<laughs> Görheme. Ya işte yurt dışına gidince şey olduk. Böyle <laughs> <laughs> Markanın adını yanlış söylüyor değil mi?
<laughs> Gör hemen var. <laughs>
Çeviri böyle yani, kusura bakma İlhancığım yani. Görheme.
Google Translate'te böyle yazıyor.
<laughs> Ve tabii ki de Mercedes Parça Marketi nokta com'a çok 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 teşekkür ediyorum. Sizin karavan da bitti. Yollarda karşılaşacağız inşallah. Evet, o zaman kampta görüşürüz Esra'cığım.
Ee, su kaynatıyordu. Görüşürüz be.
Bir pınçık yolum daha var.
Pınçık.
Hadi bakalım, belki bir Tekirdağ köftesi ısmarlarım diyeceğim ama kime?
<laughs> Kime?
Kime? Kime?
Çocuğuna. <laughs> Aa, evet.
Çocuğuma. Aa, köfte yedireceğim çocuğuma. Çocuğuma yedirebilirim. O çünkü vejetaryen değil.
Evet. O yesin. Yani şimdilik değil.
Değil değil.
Şimdilik değil bence.
Ya ne gerek var?
<laughs>